Ben çok çaresiz günlerimi yaşamıştım.
Bunları niye önceden yapmadık? Eğer
Çünkü siz benim ilk umudumsunuz.
Gehen wir jetzt nicht wieder zurück ohne Zähne, wir wollen ja mit Zähne <laughs> zurück nach Deutschland.
Aşağı yukarı 10 seneden fazla. Sehr schön, çok güzel oldu, çok güzel. Very very good. Bugünü hiçbir zaman unutmayacağım.
Merhaba, ben diş hekim Pertev Kökdemir. Bugünkü programımızda geçen haftadan devam eden bir hastamızı size aktaracağım. Seher Hanım. Seher Hanım Almanya'da çaresiz kalmıştı. İstanbul'a buraya geldi implantlarını yaptırmak için. Bakalım süreç nasıl ilerlemiş? Şimdi onları bir anlatsın ve tedavi sonucu nasıl olmuş kendisinden dinleyelim.
Aşağı yukarı 10 seneden fazla. 10 seneden fazla diş problemi yaşıyorum yani. 2013, 2014 o senelerden belli.
Genau, als wir dann halt hier in der Praxis ankamen, dann wurden wir halt mitgenommen und dann dieser Schritt, ob es dann wirklich funktioniert hat, dann waren wir halt im Fahrstuhl und hat unsere Mutter gesagt, ja, es ist so, als ob ich jetzt in eine Prüfung gehen würde und ob ich diese Prüfung bestehe. Und davor hatte sie halt Angst und wir so, Anne, alles wird gut. Und als wir dann die Bilder gesehen haben, nein, aber das war ein schöner Moment, also für alle.
Bir aile gibiyiz. O kadar memnunum ki yani dünyalar sanki benim olmuş sanıyorum şimdi şu anda. Şu anda sevincimi nasıl paylaşacağımı sizlerle bilmiyorum. Sehr schön, çok güzel oldu, çok güzel. Very very good. Ben bir yabancı gibi hissettim kendimi sandım ama öyle değilmiş. Hiç kimse korkmasın, çıksın gelsin. Özellikle burası çok güzel, çok çok güzel. Hiç kimseyi çaresiz bırakmayan bir yer. Çok çok iyi. Ellerine sağlık. İyi ki varlar, iyi ki. İyi ki varlar. Biz o eller hiç dert görmesin, hiç dert görmesin. Bugünü hiçbir zaman unutmayacağım.
Oh be, dünya varmış. Yok. Gerçekten dünya varmış. Ne diyeceğim bilmiyorum, sevincimi nasıl paylaşacağım diye de bilmiyorum. Hepsine candan teşekkür ediyorum ve hepsini kocaman kocaman seviyorum tüm kalbimle ve kocaman da öpüyorum. İyi ki varsınız, iyi ki siz benim bir ailemsiniz. Çünkü siz benim her şeyimsiniz.
Bir şey.
Bugün benim en sevinçli günüm. Şimdiye kadar çektiğim zorlukları hiçbir zaman başaramam sandım ama başarabiliyormuşum. Pertev Bey'e de çok teşekkür ederim. Çünkü iyi ki var, iyi ki o benim Pertev Bey değil, Pertev oğlum demiştim. Hep de öyle kalacak.
Seher Hanım biz de kocaman kucaklıyoruz. Dişlerine kavuştuğu için 10 yıldan sonra artık rahat rahat sabit porselen dişleri olduğu için biz de Seher Hanım kadar mutluyuz. Ayrıca kızları da buradaydı. Onlar da bu mutluluğu bizle paylaştılar. Gerçekten hepsine buradan kocaman sevgiler, selamlar gönderiyorum. Eğer sizlerin de diş tedavileriyle ilgili, implant tedavileriyle ilgili soruları varsa bize aşağıda gördüğünüz WhatsApp ve Instagram adreslerinden ulaşabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler dilerim.